Kars merkeze bağlı Akbaba İlköğretim Okulu'na hayırseverler tarafından yapılan kırtasiye ve giyim yardımı bayram öncesi öğrencileri sevindirdi. Yozgat, Samsun, Rize Grup Kırtasiyeleri sahibi Yaşar Uzun, Sıla Kırtasiye sahibi Muhammed Keleş, Mani Kırtasiye sahibi Ayşenur Genç ve Galeri 53 Konfeksiyon sahibi Kibar Ahu Kulaç tarafından yapılan kırtasiye ve giyim yardımları düzenlenen bir törenle 126 öğrenciye dağıtıldı. Milli Eğitim Şube Müdürü Cemalettin Güven, Organize Sanayi Bölge Müdürü Filiz Çalış'ın katılımıyla gerçekleşen tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende bir konuşma yapan Okul Müdürü Burcu Bal Bilican, 2014-2015 eğitim öğretim yılının ülkemize ve köyümüze hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle köy okullarında görev yapmak daha fazla özveri gerektirir dedi.
2014-2015 eğitim öğretim yılının önce ülkemize sonra köyümüze hayırlı olmasını diliyorum. Bilindiği gibi köy okullarında görev yapmak her zaman daha fazla özverili olmayı gerektirir. Biz de tüm öğretmen arkadaşlarımla beraber bunun bilincindeyiz ve bu amacımız için uğraşmaktayız. Bize bu amacımızı gerçekleştirmek için yardımcı olan, devlet büyüğümüz aracılığıyla bize hediye gönderen Hamza Albayrak ve Eyüphan Kılıç Bey'e bir gönül borcumuz vardır. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bana bu imkanı sunan, bu fırsatları veren İl Milli Eğitim Müdürüm Gökhan Bey ve İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım Cemalettin Bey'e teşekkürlerimi sunarım.
Milli Eğitim Şube Müdürü Cemalettin Güven de hem köy okuluna yapılan yardımları dağıtmak ve hem de sizleri ziyaret amacıyla burada bulunuyoruz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Öğrencilerimize yönelik olarak büyük bir emekle, büyük bir gayretle kırtasiye, giyim ve benzeri ihtiyaçlar açısından desteklerini sağlayan Eyüp Han Kılıç Bey ve Hamza Albayrak'ın bu okulumuza sağladıkları katkıdan dolayı hem teşekkür için hem de sizleri burada tekrar ziyaret için burada bulunduk. Ben öğrencilerimizin okulumuzdaki eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgili öğrenciler, malum bütün imkanları ülkemizde seferber etmek halkımız için, insanlarımız içindir. Bunun temelini de siz çocuklarımız, öğrencilerimiz oluşturuyorsunuz. Biz Akbaba köyümüz ve diğer köylerimizde bizlere bu tür imkanları tanıyan herkese minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Şükran borcumuz var. Duyarlı insanlarımızın artmasını, çoğalmasını talep ediyoruz.
Tabii ki mesai arkadaşlarım, öğretmenlerim de bu konuda duyarlılar. Köyümüze kadar gelip bu hizmetleri, eğitim öğretimi vermenin yanında çocuklarımızın da bazı ihtiyaçlarının bir an önce karşılanması için gayret sarf ediyorlar.
Konuşmaların ardından okulun mevcut 126 öğrencisine hediyelerini İl Milli Eğitim Şube Müdürü Cemalettin Güven, Organize Sanayi Bölge Müdürü Filiz Çalış, Okul Müdürü Burcu Balbelican, İl Milli Eğitim Şube Şefi Emrah Orhan Gazi ve Muhtar Necmi Karahancı tarafından verildi.
Sen tam yakışıklı bir delikanlı oldun, hadi bakayım.
Osmanlı alabilirsiniz. Osmanlı. Aslında kızımızı alalım.
Küçük mü oldu sana? Yok.